Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Sizlere Yemin dizisinin yeni bölümünde neler oldu onlardan bahsedelim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Reyhan'ın bebeği tehlikede ve Reyhan bebeğini doğuramıyor ve aldırmak zorunda. Lakin Emir için aldırmak istemiyor. Emir'le bir türlü konuşabilmeyen Reyhan bebeği aldırmaktan vaz mı geçecek acaba? Ve Reyhan çok kötü halde ve ağlamak istiyor. Tüm gün ağlıyor ve bebeği aldırmak istemiyor arkadaşlar. Ve diğer yandan Cavidan sevinmekte arkadaşlar. Cavidan çok mutlu, seviniyor ve Emir ise her şeyden habersiz ve Emir de mutlu durumdadır arkadaşlar. Ve Reyhan'ın bebeği aldırdığı gün Emir mutluluğu daha da çok olduğunu bildiriyor Reyhan'a ve Reyhan kat be kat daha üzülmektedir arkadaşlar. Reyhan Emir'le birlikte sahile iniyor ve konuşmak için konuşmak istiyor. Lakin bir türlü konuşamıyor arkadaşlar. Bakalım Reyhan Emir'le konuşabilecek mi? Ve Emir olan biteni duyunca ne yapacak? Reyhan'ın bebeğini aldıracak mı arkadaşlar? Ve daha fazla bilgi için lütfen benim videolarımı izleyip ve kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve beni izlemeniz yeterli arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.